iki bin sonrasına bal gibi fırsat. E Y T kademeli emeklilik tablosu geldi. elli, elli bir, elli iki, elli üç yaşında sekiz yıl erken emeklilik masada. Staj ve çıraklık sigortası. E Y T ile emeklilik takviminde detaylar geçtiğimiz aylarda açıklandı. Başvuru süreci tamamlananlar ise emeklilik hakkı elde etti. Başkan Recep Tayyip Erdoğan, yeni emeklilik sistemi için müjdeli açıklamalarda bulundu. Bu süreçte kademeli emeklilik için atılacak adımlar yakından takip ediliyor. Hal böyle olunca, kademeli emeklilik şartları neler, kimler yararlanacak, sorularının cevapları merak ediliyor. İşte E Y T kademeli emeklilik detayları. E Y T düzenlemesi sonrasında milyonlarca vatandaş emeklilik hayallerine kavuştu. Kapsam dışında kalanlar ise emeklilik sistemi için gelecek yeni açıklamaları yakından takip ediyor. Emekli olmak için prim ve yıl şartını tamamlayanlar süreçten yararlanırken, yaş şartı kaldırılmıştı. Bu süreçte birçok kişi prim şartını tamamlayamadığı için emeklilik fırsatından yararlanamadı. Borçlanma formülleri ile prim gün sayıları tamamlanmaya çalışılıyor. Diğer yandan kademeli emeklilik formülü de masada yer alan konular arasında bulunuyor. İşte E Y T sonrası kademeli emeklilik şartları. E Y T düzenlemesi mecliste onaylanarak yasalaştı. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkurlu milyonlarca vatandaş emeklilik için gelecek yeni açıklamaları bekliyor. E Y T düzenlemesi sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz öncesini kapsarken, bin dokuz yüz doksan dokuz sonrası için bazı formüllerin masaya gelmesi bekleniyor. Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın açıkladığı yeni emeklilik sistemi ile E Y T fırsatından yararlanamayanlar için de yeni düzenlemeler içermesi bekleniyor. Gelecek yeni düzenleme ile bir milyonu aşkın kişi için emeklilik fırsatının gelmesi bekleniyor. Önümüzdeki dönemde meclise taşınacak yeni emeklilik reformu ile küçük esnafın, çiftçilerin aralarında yer aldığı bir milyon Bağkurlu'nun emeklilik için prim gün şartı dokuz binden yedi bin iki yüze çekilecek. Kuaför, manav, bakkal, tesisatçı, pazarcı, marangoz ve terziler de dahil olmak üzere küçük esnaf beş yıl daha az primle emekli olabilecek. Bağkurlu'nun prim yükü düşecek. Kendi hesabına çalışan doktor, eczacı, avukat gibi meslek grupları ile isteğe bağlı prim ödeyenlerin de kapsama alınması bekleniyor. Kadınlara prim desteği. Meclise taşınacak bir başka düzenlemeyle ev kadınlarının isteğe bağlı sigorta primlerine devlet desteği sağlanacak. Bu düzenleme ile primlerin üçte birini devlet karşılayacak.
Emeklilik yaşının özellikle kadınlarda çocuk sayısına göre esnetilmesi de gündemde. Burada ağır işlerde uygulanan yıpranma payı sistemine benzer bir model bekleniyor. Bu modelin hayata geçirilmesiyle annelere çocuk sayısına göre prim eklenip yaş şartından da indirim yapılabilecek. Kiracılar korunacak. Kirada yüzde yirmi beş tavan artış uygulamasının süresi bir yıl daha uzatılacak. Temmuz'da dolacak süre için mecliste düzenleme yapılacak. Büyük şehirler başta olmak üzere kiraların çok yüksek olduğu illerde memura il ve ilçe bazında kira desteği de gündemde. Ayrıca fahiş kira artışı yapan ev sahiplerine cezalar artırılacak. Ailelere vatandaşlık maaşı. Gelir tamamlayıcı aile destek sistemi adı altında aile bazlı vatandaşlık maaşı uygulaması başlatılacak. Evde bakım yardımı alanlar kısmi zamanlı olarak sosyal güvenlik kapsamına alınacak. İşsizlik sigortası fonundan yararlanma şartları kolaylaştırılacak. Her ailede en az bir çalışanın bulunması sağlanacak. Bu amaçla özel sektör işletmelerinin sigorta primlerinin tamamını belirli bir süre devlet karşılayacak. Kademeli emeklilikte iki kriter önemli. E Y T sonrası yeni emeklilik sistemi üzerinde çalışmalar başlatılıyor. Kademeli emeklilik için Takvim Gazetesi Ekonomi Müdürü Faruk Erdem'den yeni açıklama geldi. İşte açıklamalarından öne çıkanlar. sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz öncesinde sigortalı olmuş bir arkadaşımız E Y T'li olarak emekli olurken, ancak bir gün sonra, dokuz Eylül doksan dokuz ya da beş yıl sonra iki bin yılında, iki bin bir yılında sigortalı olmuş bir arkadaşımız daha geç emekli oluyor. Böylelikle kadınlarda elli sekiz, erkeklerde altmış yaşı beklemek zorunda kalıyorlar. Birkaç günlük süre için on beş, on altı, on yedi yıllık bir fark oluşuyor. Burada yeni bir reformla birlikte yaş şartının esnetilmesi söz konusu olabilecek. Burada iki kriter öne çıkacak. Bir, primin tamamlanması. Belli bir sigortalılık yılı. Yaşın kademeli olarak düşürülmesi söz konusu olduğunda, iki bin yılında işe girmiş bir arkadaşımız yedi bin günü tamamladığında onun için altmış olan yaş şartı geri çekilebilir veya ona bir başka kriter olarak yirmi beş yıllık bir sigortalılık süresi gelebilir. Bunlar üzerinde çalışılacak konular. Ancak ne kadar erken sigortalı olmuşsa veya ne kadar erken primini tamamlamışsa, o arkadaşlarımız için altmış ve elli sekiz olan yaş şartını kademeli olarak öne çekilmesi söz konusu olabilecek. Böylece hem emeklilik sistemi yeniden değerlendirilmiş olup yeniden bir düzenleme yapılmış olacak.
Adaletsizlikler ortadan kaldırılacak. E Y T sonrasında artık Türkiye daha sağlam bir emeklilik sistemine kavuşmuş olacak. Anneler için yapılacak olacak çalışmalarla birlikte kademeli emeklilik konusunun gündeme geleceğini düşünüyoruz. Bütün sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz sonrası emekli olan vatandaşlarımızın yaşta bir esneme söz konusu olabilir. Çıraklık sigortası için çalışma. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, katıldığı canlı yayında ekonomiye dair önemli açıklamalarda bulundu. Bilgin açıklamasında staj ve çıraklık sigortasına da değindi. İşte o açıklama. Staj bir çalışma olarak sayılmıyor, orada biz işçi-işveren ilişkisi olmuyor. Çıraklık için çalışma yapıyoruz. Çıraklıkta da durum farklı, onun içinde bir çalışma yapıyoruz. Biz E Y T çalışmasını ben daha bakan değilken çalışmaya başladık. Emekli olacak insanların yaş ortalamasının nereye geleceğine baktık. Bağkur affı çıktı mı, yasada var mı? Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı ile Hazine ve Maliye Bakanlığı tarafından ortaklaşa yürütülen vergi affı kanun teklifi T B M M'de görüşüldü ve geçtiğimiz günlerde resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe girdi. Vergi affı paketinin içerisinde sigorta prim borçları, genel sağlık sigortası prim borcu, S G K destek primi borçları, işsizlik sigortası primi borçları, idari para cezaları gibi prim borçları kapsam dahiline alındı. Ancak Bağkur affı veya diğer bir adıyla Bağkur tescil affına ilişkin bir konu veya madde torba yasada yer almıyor. Son olarak iki bin sekiz, iki bin on beş ve iki bin on sekiz yıllarında Bağkur prim borçları ile ilgili düzenleme geldi. Daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın.